Bugün bu LOL için küçük bir evimiz var. Eşyalarımız var. Bunlarla LOL'e küçük bir ev hazırlayacağız. Hadi gelin bu tarafa. Gelin gelin. İşte evimiz. Ama şu, birazcık bu tarafa çekiyorum. Çünkü bahçe de yapacağız eve. Önce diyorum ki hem yatak hazırken buradan başlayalım. Yatak odasından. Ben düşündüm. Orası öbür odaları da yapmamız için küçük bir oda olsun. Ev küçük çünkü. Şu halı yeter bence. Burada küçük bir makyaj masamız var. Bunu koyalım şuraya. Çok tatlı, şirin bir makyaj masası. Bir daha koymayı deneyeyim. Heh, oldu. Halımızı koyalım. Burada şirin bir de gardırop var. Pati izli gibi. Şimdi bunu da buraya koydum. Sıra salonda. Salon için şöyle bir çiçeğim var. Tokayla şöyle şeyle yaptım ve kavanozla yaptığım bir çiçek türü yaptım. Çiçek yaptım bunları kullanarak. Ay, çıktı. Size göstereyim. Kap. Böyle istediğiniz renk bir kumaş koyuyorsunuz yuvarlak. Çı, ne? Nasıl istiyorsunuz? İstediğiniz gibi tokanızı şöyle sokuyorsunuz. Çiçeğiniz oluyor. Böyle çiçek olarak düşünün. Siz nasıl istiyorsunuz bilmiyorum.
Şey olsun.
O ses de annemin sesiydi.
Taşa oturuyor bu yine ama bak.
Anne lütfen videomuzu bölme. Bunu bilgisayarı ben diyorum ki bir televizyon yapalım. Televizyonum yok. Evet, salonumuz öyledir. Şimdi ama benim aklımda bunu çekmek var. Bunu çekiyorum. Şöyle minnoş bir halım var. Kendimi çiçek kestiği. Bunu aldım. Şöyle küçük halımı yaydım. Öyle koyuyorum. Küçük halım. Küçük halım. Evim de bayağı küçük, halı da küçük. Uyumlu bir ev. Hiçbir eşya bende olan şu an koyduğum hiçbiri bu evden çıkmadı.
Şimdi banyoya geçelim. Böyle bir küvetimiz var. Bu başka bir evden çıktı. İçine matematik dersi gören birinci sınıfa giden öğrencilerin şu küçük fasulyelerini havuz olarak, su olarak koydum. Şuraya koy, buraya. Tek yer burası olduğundan kapı önü yapıyorum. Bir tuvaletimiz var. Kurbağa, tuvalet. Tuvalet yazıyor. E, tuvalet e, neydi baba? Peçetesi. Heh. Tuvalet kapağımız, küçük bir tuvaletimiz var. Bunu tam şuraya koyalım. Pembe de bir tuvalet kapağı. Ona bayıldım. Pembe mavili Cinderella olan bir de tuvalet aynamız var. Çekmeceleri açılmıyor. Musluğu dönebiliyor banyomuz günkü gibi. Küçük bir resimli makyaj malzememizi burada da yapabileceğimiz bir alan var banyoda. Hadi lolümüzü alalım. Bahçeye çıkmayalım şimdi. Balkonu yapalım. Balkon için elimde böyle bir halı var. Böyle kumaş yine. Ben kırmızı seçtim. Odanın rengi. Evi, evi daha çok kırmızı yaptım. Odayı kırmızı şey seçtiğim için evde de mor, pembe, mavi falan renkleri var. Burada bir tane daha bir şeyden var. Bunu da diyorum ki üzerine oyuncakları koyalım. Burada küçük bir miniş kedimiz var. Bence bu uygun. Bu da bir de miniş balığımız var. Şuraları koptu ama neyse. Işık balığı. Şurada küçük bir ponimiz. Ona eşya yapmıştım. Tabağının altı ve tabağı. Yemek yiyor. Önce şunu şuraya koyacağım. Tatlış balığımızı. İki, ikisi de en sevdiğim küçük minişlerim. İkisini de böyle üst üste koyup şuraya koydum. Ay arkadaşlar çok sıkı küçük. O yüzden oraya koyduğumda şuraya oyuncak rafı yapacağım. Şunu küçük şuraya koyacağım. Bu sefer düşmesin diye yine. Çok minik olduğundan benim ellerim bile sığmıyor resmen.
Şurada küçük bir halı daha var. Bu iki tarafta da oyuncaklarıyla Lolimiz oynayabilir. Size Lolimin adını söylemedim. Kar tanesi. Kendim koydum. Hadi gelin bahçeye çıkalım. Kapıyı açalım. Ay. Bu tarafa gidiyoruz. İşte bahçe. Bah- bahçe böyle bir yer. Böyle yemekler var kapı şeyinde. Ben eşyaları alıp geliyorum. Siz bakın, inceleyin. Böyle küçük bir bar yaptım bunu. Hamburger şeylerindeki alt hamburgeri bu. Ben bunu şimdi bar olarak kullanacağım burada. Barımız orada. Bir dakika. Burada böyle bir çanta var. İçini araştırıp bara göre eşyalar arayacağız. Küvet bizim için var. Bu bavulu kendim yaptım. Yakında bence kendin yap videoları çekebilirim diye düşünüyorum. Barbie'nin elbisesindeki pulları ben koydum. <laughs> Biraz çıkıyorlar. Hmm. O koltuk setinin ikili koltuğu da bu. Ama buna yerimiz yoktu. O yüzden olmaz. Bu piknik şeyini de ben yaptım ama biraz parçalanıyorlar. Karton eşyalarımız. İki katlı Barbie evinin koltuğu bu. Sarıca bir sarı. Balerin Barbie'miz var bir de. Böyle güllü, mor bir balerin. Her an bale yapabilir. Bu şemsiye kalemi de ben yaptım ama bozuldu tabii her şey gibi. İşte burada benim boyadığım küçük bir ilaç şeyini kesip yaptığım tava var. Tam barımıza göre mini mini. Ama bar için bir de tabağımız var. Bunu ben kankamlarda yanlışlıkla almışım. Şimdilik kullanıyorum. Ver eşyalarımızı şuraya koyalım.
Bahçemize bir de havuz yapacağız. Onun için çok minnoş bir simidimiz var. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Galiba zamanımız tükeniyor. Öbür videomuzda kalanları da hepsini göstereceğiz. Aa!